Ya bir insan hiç mi değişmez ya? Dur nereye koşturuyorsun kızım?
Ya biz bu makineleri ne zamandır bekliyoruz, haberin var mı senin?
Ha. Ömer sana bir şey söyledi mi?
Ne söyleyecekti?
Öyle özel bir şey.
Özel bir şey.
Ha özel yani hani öyle birebir diyalog kurduğunuz bir anda.
Bak ben Ömer'i böyle şeyler için çok sık uyardım. Yani çok acayip çıkışları var. Bir anda bana seni seviyorum falan diyor. Bak ikimizle ilgili sana ne anlattı bilmiyorum ama...
Yok ya vallahi öyle bir şey değil. Daha özel bir şey. Aileyle ilgili falan.
Aile. Bak bir şey söyleyeceğim, o arkadaşına söyle bana böyle herkesin içinde evlenme falan teklif etmeye kalkmasın. Öyle bir sürpriz mi yapacak?
Ya yok be, yakacaksın ikimiz de, öyle bir şey yok. Saçmalama, hayır.
Ne bileyim, sever o öyle delilikleri.
Sen bu fikri bir sevdin mi?
Pardon.
Gittim ben.
Leyla Hocam merhaba.
Merhaba Bahar Hemşire değil mi?
Başhemşire Gümüşok'tan. Nasılsınız?
İyiyim.
Sevindim toparlamanıza. Cenk Hoca harika bir insandı.
Öyleydi. Ben bir şu gelen makinelere bakacaktım.
Önünde çok uzun ve harika bir hayat vardı. Kaybına hepimiz çok ama çok üzüldük. Bu kaza nasıl oldu hiç anlamadık.
Benimle evlenir misin Leyla?
Başka birine aşık oldum. Cenk!
Size de başsağlığı dileyemedik. Bir anda ortadan kayboldunuz. İki senedir oyalıyorsun beni. Bu kaza olmasa haberim bile olmayacaktı.
Ben sana söz mü verdim?
Çok özür dilerim. Leyla Hocam çok özür dilerim. Kötü bir niyetim yoktu. Eski sevgilinizi hatırlattım size durduk yere.
Leyla Hocam, iyi misiniz?
İyiyim. Bir şey mi soracaktınız?
Aa, evet. Ee, benim hastanedeki ilk günüm ya. Herkes hakkında bilgi topluyordum. Bu hastanedeki görev tanımınız tam olarak nedir? E, yine aynı bölümde misiniz?
Ben şu, şu anda...
Leyla Hoca'nın acil tıp ve kardiyotorasik cerrahi alanında uzmanlığı var.
Teşekkürler. O halde daha sık görüşürüz artık. Tekrar özür dilerim. Bu arada siz beni tam çıkartamadınız ama ben sizi çok severdim.
Bahar Hemşire, sizin işiniz vardır. Biz sizi tutmayalım.
Ee, asıl ben sizi tutmayayım. Özür dilerim tekrar. Kolay gelsin hocam.
Niye öyle dedin?
Ne dedim?
Yani böyle ne bileyim laf sokar gibi bir şey ima eder gibi.
Yok yani bunlara fazla yüz vermeyelim bence.
Oo, Ömer Bey ortada savaş var durumuna bayağı kaptırmış gibisiniz.
Sonuçta bir şeyler var.
Yani safını da belli etmiş gibisin. O hiç sevmediğin Hakan Hoca'nın tarafında gibi görünüyorsun. Yanlış mıyım?
Hayır, ben ortadayım. Yani en azından kimin ne olduğunu anlayana kadar.
Yani Bahar hemşireyle konuşmandan bana pek öyle gelmedi.
Ha, o konuda ortada değilim ama bak o kadın iyi bir kadın değil. Bu konuda bana güvenebilirsin.